Herkese selam arkadaşlar, ben Kambuksel arkadaşlar, efsane lokasyon evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar oyun kıracağız. Bildiğiniz arkadaşlar ay şans blokları var ve bunları kıracağız arkadaşlar. Güçlenerek arkadaşlar Herobrine'ları yeneceğiz. Efsane bir savaş olacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar burada ay, bildiğimiz abi ay. Ama arkadaşlar hava gece değil. Şimdi bakın bir parmağımı çıkartacağım, hava gece olacak. Bu an harbiden arkadaşlar büyücü gibi adamım ama iki tane ay olmadı ki arkadaşlar. Şimdi şurada bir ay var, bir de şurada bir ay var. Abi bu nasıl bir ay oldu bilmiyorum arkadaşlar. Biraz değişik bir şey oldu. Neyse arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Ben de Herobrine ağzını burnunu kıracağım. Lan oğlum sen ne istiyorsun lan, bu videoyu istediğin like gelir. Vallahi gelir ama vallahi istediğin like atsınlar. Arkadaşlar ben ölümsüzüm orada. Benimle kapışmasını istiyorsanız video like atın. Evet arkadaşlar Herobrine'le kapışmamı istiyorsanız like atın. Bu arada like atanlar için bu şans bloğunu açacağım. Abone olanlar için bu şans bloğunu açacağım. Like e, ve abone olanlar için arkadaşlar bu şans bloğunu açacağım. Hadi bakalım herkes arkadaşlar hangi şans bloğumu açmamı istiyorsanız e, yorumlara yazın. Bunu açmamı istiyorsanız bir yazın. Bunu açmamı istiyorsanız iki yazın. Bunu açmamı istiyorsanız üç yazın arkadaşlar yorumlara. İlk başta like atanlar için açacağım arkadaşlar. Herkes abone olmayacak çünkü biliyorum. Her izleyen abone olmuyor. Hemen arkadaşlar like atanlar için açıyorum. Bak sen atmadığına yüzde yüz eminim. Bir attı arkadaşlar. Sizin için de açalım şu şans bloğu. Hop. Abi ne çıktı? Saman balyası arkadaşlar, işe yaramaz bu. Direkt açıyorum. Abi abone olanlar için de aslında açacağım. Şöyle ne çıktı abi? O Oha, güzel bir şey, yıldız düştü. Neyse bunu da arkadaşlar like ve abone olanlar için videonun sonunda açacağım. Videonun sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz ve oy yavaş yavaş arkadaşlar kırmaya başlayacağız ama bir havayı istiyorsanız sabah yapayım ya. Böyle olmadı arkadaşlar. Hop sabah oldu arkadaşlar, güzel. Bence böyle daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar hemen ay şans bloğunu açmaya başlıyoruz. Aa baksanıza şuradaki aya ya, efsane derken abi setler düştü ya. Vallahi neyse tamam, bu seti şey yapacağız. Aa <laughs> bir dakika bir dakika bir dakika aşağı ineyim, onu ben alayım arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şey, kusursuz set arkadaşlar. Bakın şöyle, aslında bu benim kafam arkadaşlar, çok tatlı lan. Vallahi ben bunu yanaklarına yerim. Arkadaşlar bunu bak kaç yıldır minecraft oynuyorum, bunu ilk defa görüyorum. Çok güzel bir lucky blockmuş abi bu ya. Kusursuz kafası arkadaşlar. Şunu da buraya koyacağım ve like atıp abone olanlardan <laughs> bir kişiye şu dilimden e, hediye edeceğim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Mutlu oldum arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyorum yukarıya doğru abi. Çok güzel bir şekilde açmaya devam. Şuradan bir açayım. Aa yine aynısından çıktı. Allah Allah, yine aynısından çıktı. Tamam bu sefer çöpe atalım. Abi hep aynısından mı çıkacak? Yok bak bu sefer başka bir şey çıktı. Blood Staff. Bu ne abi? Allah. Bir dakika ne oluyor lan? Bir, arkadaşlar bir şey fırlatıyor ama bir şey olmuyor. Neyse tamam bu burada kalsın. Bu da arkadaşlar kullanırız. Bu neymiş abi? Green Jet Boss. Arkadaşlar hop bakalım şöyle be. Bir şey yarıyor ama anlamadım ne işe yaradığını. Demir kılıç falan çıktı. Güzel, fena değil.
Abi çok güzel be. Arkadaşlar bozuka çıktı. Bakın şimdi şurayı görüyorsunuz değil mi? Hop. Aa bir dakika, yanlış yere attım. <laughs> Ama anladınız az çok. Şöyle hop. Bozuka ya. Bildiğiniz bozukanın nesini anlatayım daha bilmiyorum. Şöyle hop. Çok güzel ya. Bayağı iyi arkadaşlar. Şurada da havada da Allah, buraya doğru bir meteor geliyor abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu da alalım. Bir tane daha bozuka çıktı. Tamam, hatta bozukaları birleştirdim arkadaşlar ve daha güçlü bozuka yaptım. Şimdi abi hemen devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada leader seti çıkarttım, sadece bu kalsın ya. Valla o bana zaten ekstra bir güç sağlamayacak. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bak bu yay bayağı iyi. Arkadaşlar Herobrine'lara bir böyle saldırayım diyorum da. Abi bir dakika, bunlar niye bunlar niye ok yemiyor? Bir dakika. Oha. Abi bunlar ok yemiyor lan. Şaka maka arkadaşlar, bunlar ok yemiyor. Neyse şöyle bir gideyim bakayım. Abi bunu da alayım. Güzel güzel güzel. Şunu da bir alayım. Arkadaşlar bizim yavaş yavaş set toparlamamız lazım. Aa bak bu setleri almayayım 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 diyorum ama sürekli bundan çıkıyor ya. Vallahi ay sürekli bunun giymemizi istiyor. Bu neymiş? Fortnite. Aa bak bu çok güzel bir şey. Aa bak bu çok iyi arkadaşlar. Bu bayağı iyi bir şey, chestplate. Tamam şunları da alıyoruz. Arkadaşlar yavaştan güçleneceğiz. Ondan sonra Herobrine'ın öyle bir ağzını bunu kıracağım ki. İzleyin, izleyin görün arkadaşlar. O kadar diyorum. Şöyle bu neymiş abi? Speaking. Bu mu daha iyi? Bu mu? Eee... Bak abi ikisi de güzel. Abi açmaya devam. Ondan sonra Herobrine'ın ağzını mı kıracağız arkadaşlar? Her şey yapacağız. Bu ne abi? Ultrasonic e, oha arkadaşlar baltaya bakın. <laughs> Kılıcımdan daha güçlü balta. Tamam bu baltayı kullanacağız şimdilik. Arkadaşlar baksana şuna. Oha abi bayağı güçlü balta. Keşke bunlar Minecraft'ta da olsa ha. Vallahi bak bayağı iyi olur. Şöyle bir tane arkadaşlar bozuk atıyorum. Abi inşallah. Allah bu daha sağlam bozuka. Preview bozuka. Tamam bu ikisini de kullanırız ya, sıkıntı yok. Şimdi bu ne abi? Sıçrama desteği. Bunu da bir içelim. Abi keşke böyle adam akıllı set met verse ya. Bir tane kılıç var arkadaşlar. Şu kılıç. Ooo arkadaşlar olay bitmiştir. Efsane sonsuz yay çıktı arkadaşlar. Kılıç dedim az önce, kusura bakmayın ama. Şimdi arkadaşlar bu kılıç, bu yay ne yapıyor biliyor musunuz? Arada bir kılıç diyorum, kusura bakmayın. Bu yay arkadaşlar bildiğiniz ee, abi bu Herobrine niye işlemiyor ya hiçbir şeye? Allah Allah, kafayı yiyeceğim ha. Bak yanındaki adamı da işlemiyor. Neyse arkadaşlar aslında biz bunları boş verelim. Hemen biz arkadaşlar. Oha! Lan! <laughs> Arkadaşlar yok, bunlar tek yememiştir. Bunlar tekrardan arkadaşlar şey gelecektir. Abi çok korkunç lan bu yay. Vallahi arkadaşlar güçlü bir yaymış bu. Bu ne abi? Bakın bak bu da güzelmiş. Arkadaşlar Herobrine'ları şu an öldürdüğümü düşünüyorum ama belki de aa, bunlar e, çoğalıyor ya. Eski videolardan da biliyorum arkadaşlar. Burada bu yay daha güçlü. Aynen aynen bu yay daha güçlü arkadaşlar. Bunu kullanacağım bakın. Zaten ikisi de aynı birebir ama bu daha hızlı ok atıyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu kullanacağım. Şimdi şöyle. Bu ne abi? Oo bakın. Lan arkadaşlar biz artık uçabiliyoruz. Bir dakika oğlum ben niye buralarda takılıyorum lan? Arkadaşlar biz zaten artık uçabiliyoruz. Şöyle oha bu ne?
Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar baksanıza kaç bin kişi olmuşlar. Bir dakika. Şöyle abi yok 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 yok. Bir dakika sakin olun gençler. Sakin olun. Ben arkadaşlar bunları müdahale edeceğim birazdan. Hepsini ağzını bunu kıracağım. Ama şu Lucky Block'ların hepsini bir açayım. Abi ayı tamamen kırmak istiyorum ya. Öyle bir challenge'ım var. Sonra arkadaşlar ne gelirse hepsinden kullanacağım. Şöyle hızlı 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 kırıyorum arkadaşlar. Ve o like ve abone olanlar için arkadaşlar bir tane şans bloğu açamadım. Onu da açacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Açacağım yani, sözüm sözdür. Şöyle hop arkadaşlar hepsini açıyorum. Abi acaba ne çıkıyor? Hepsi aşağı gidiyor aslında ama ben aşağıdan gidip onları toplayacağım, merak etmeyin. Şuraları da bir açalım bakalım. Abi güzel bir şekilde hepsini arkadaşlar açıyorum. Şuraları da bir açalım bakalım. Abi hep bizde e, çıkan şeyler çıkıyor. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. üç yüz bin ab- abone olmamıza çok az kaldı. Herkes arkadaşlar biliyorum abone oluyordur ama abone olmayan illa birkaç kişi vardır. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. üç yüz bin e, kişilik dev aile olacağız arkadaşlar. Vallahi çok büyük bir arkadaşlar hedefti benim için. üç yüz bin olacağız. Son e, yani dokuz bin abone falan kaldı. Çok az arkadaşlar kaldı. Herkes bir abone olmayı unutmasın. Şöyle herkes abone olursa zaten bu videoda geçiyoruz da. Ya olmayacaklarını biliyorum arkadaşlar herkesin şimdi. O yüzden e, tekrardan bir hatırlatma yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar şu kazmaları da bir açalım. Abi tüm ayı kırdım ya. <laughs> Tüm ayı vallahi kırdım. Ayı deyince de böyle hayvan ayı geliyor ama aslında o değil. Şöyle hop abi tamamdır. Aşağı. Bu ne lan? Arkadaşlar şunlara bakın. Şimdi bir dakika şöyle. Şunu bir abi şunu bir içebilir miyim? Sıçrama iksiri. Şunu bir içeceğim. Şunu bir iç abi. Şu şöyle bir dakika bu kılıcı bir alacağım. Ee, şunu bir giyineceğim. Ee, başka abi çok karışık ya. Crimson bunu giyineyim. Ee, şöyle arkadaşlar kask. Kask daha güzel bir şey yoktur diye düşünüyorum. Bu ne abi? Prove tamam bunlar kalsın. Her setten arkadaşlar biraz biraz giyiniyorum ama bakın Lucky Potion çıkmış. Lucky Potion da içeceğim. Ee, bakın bu daha kılı... Yok. Tamam ben bu kılıcı kullanacağım ya. Ee, şöyle Lucky Potion'ları bir içeyim arkadaşlar ben. Şunları bir içeyim bakayım. Şunlar da arkadaşlar bize güç katacak. Şöyle güç katsınlar bakayım bize. Tamam. İkisi de arkadaşlar güç kattı. Şöyle bakayım. Bu ne abi? Bir tane kürek ne kadar fazla vuruyor arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi birazdan arkadaşlar Herobrine'den saldıracağım bu arada. Bir bekleyin. Ee, bu bu baltayı da bırakalım. Tamamdır arkadaşlar, oyun çok kasıyor. <laughs> Bir dakika, şu an oyun kasması çok normal çünkü arkadaşlar bayağı item var. Hadi bakalım arkadaşlar, bismillah diyoruz ve saldırıyoruz. Gelin bakayım bu tarafa. Gel abi gel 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 arkadaşlar, hepsi gelsin bakayım. Hepsi gelsin, bir ben etmez. Bir ben etmez çünkü bir turum arkadaşlar. Baksanıza ne kadar hızlıyım. Abi Sonic kadar hızlıyız ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar Sonic ve Flash kadar hızlıyım. Abi gelin bakayım. Herobrine mısınız lan siz? Adam mısınız arkadaşlar? Şöyle birkaç tane vuruyorum. Ok atıyorum. Hop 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 hop. Arkadaşlar bayağı iyi kapışıyorum. Hadi bakayım. Tamamdır. Hızlıca bir şekilde gidiyoruz. Şöyle gel abi. Gel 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 arkadaşlar. Şöyle boom. Hook smash boom. Arkadaşlar hepsine bir tane vuruyoruz şöyle. Gel bakayım. Hadi be arkadaşlar, efsane kapışıyoruz. Başka yok mu? Başka yok mu lan? Arkadaşlar Herobrine kalmamış Allah. Neyse güzel bir şekilde kapıştık ve bitirdik. Hemen şöyle bir clear çekeyim. Bu arada like atıp abone olanlar için de arkadaşlar şunu açacağım demiştim. Hemen açıyorum. Hadi bakalım aç.
Ve tım şöyle. Oo arkadaşlar, kusursuzun atı diye bir at çıktı. Yalnız ben görünmezim, bir dakika. Şöyle bir <laughs> süt alacağım. Bekleyin arkadaşlar, süt alayım. Ee, güzel bir şekilde sütümü içeyim. Tamamdır arkadaşlar, atım nerede benim? Atım nerede? Ah, buradaymış atım. Da tık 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 tık. Da tık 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 tık. Hadi bakayım oğlum, çık bakayım. Arkadaşlar o zaman yorumlarda bir şey isteyeceğim derken at ölüyor mu? <laughs> Hayır, at ölmesin. Ee, arkadaşlar yorumlarda atın ismi ne olsun yazın bakalım. Bence Paşa olsun abi ya. Paşa arkadaşlar. Paşa olabilir. Paşa güzel bir isim. Ee, neyse o zaman arkadaşlar sağda bir tane video çıktı. Solda da kanalımız var. Hadi bakalım yorumlar arkadaşlar yazsın herkes. Ee, ne olsun? Dediğim gibi arkadaşlar üç yüz bin abone olmak üzereyiz. Herkes de abone olursa çok sevinirim. Hadi bakalım arkadaşlar, sağda bir tane video çıktı. Solda da kanalımız var. Sağdaki videoyu izleyerek çok güzel video gidebilirsiniz. Soldan da dünyanın en güzel kanalına abone olabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi bakalım, sen tıklamadın. Hala bak sana bakıyorum, tıklamıyorsun. Tıkla. Görüşmek üzere.